Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi Teala'ya hamdü senalar olsun, Resulüne, aline, ashabına, etbaına salat ve selam olsun. Rabbi Zülcelal'imiz bizleri kendine kul, Habibine ümmet eylesin kıymetli kardeşlerim. Evet, dün namazın sünnetlerinden bahsetmiştik. Bugün de namazın edeplerinden, adaplarından bahsedeceğiz. Şimdi erkekler iftitah tekbiri alırken ellerini yenlerinden, yan taraflarından çıkarması bu namazın edeplerindendir. Namaz kılan ayakta iken secde edeceği yere bakar. Eğer ki kıyamdaysa, ayaktaysa secde edeceği yere bakar. Rükuda ayaklarının üzerine bakar. Rükudayken ayaklarının üzerine bakar. Secdede burnun iki kanadına, otururken de kucağa ve selam verirken omuz başlarına bakar. Hani bu da huşuyu yakalamak adına, bakın huşuyu yakalamak adına bu şekilde hareket eder. Mesela gücü yettiği kadar öksürüğü gidermek, eğer özürsüz olarak öksürür ve bundan dolayı da harfler meydana gelirse ondan dolayı yani namazı bozar, geğirmek de yine aynı şekilde öksürük gibidir. Yani burada tabi özürsüz olarak bilinçli şekilde bunu yaparsa o zaman namazı bozulur. Ama tabi gayri ihtiyaridir. Bu <coughs> istemeyerek hani öksürük mesela geliyor. Ama burada eğer ki istemeden olursa namazını bozmaz. Fakat bilinçli şekilde özürsüz hiçbir şey yokken o öksürmeye çalışır ve o öksürürken de belli başlı işte öh mesela öh gibi böyle hani ağızdan telaffuz eden bir şeyler çıktığı zaman da bu da o kimsenin namazını bozar. Esneme halinde ağzını dudakları ile tutmak, bu mümkün olmazsa da sağ eli ile ağzını kapamasıdır. Yani esnemek gelirse zaten ya Kur'an-ı Kerim okurken Ya namaz kılarken şeytan aleyhillâne boş durmaz. Yani ya uykun gelir, eline Kur'an'ı alırsın. Normalde fıldır fıldır gözlerin, hiçbir şey yok, uyku yok. Eline Kur'an'ı aldı mı uyku gelir. Namaza durursun. Yani normalde hiçbir şey yok, aklına bir şey gelmez ama namaza durdun var ya, Türkiye'yi gezersin. Gezersin de gezersin, sağda solda orada burada dolaşır durursun. Yani zihnen tabi bu bizim müminliğimizin, kulluğumuzun zayıflığından kaynaklanıyor. Eğer ki normal hayatında da güzel işlerle, hayırlı işlerle koşturan, koşuşturan, güzel iş yapmaya çalışan, gayret eden bir kimse ise hayırlı işler gelir aklına, güzel şeyler gelir. Ama başka şeyler peşinde ise aklına da kötü şeyler gelebilir. Dolayısıyla burada da değerli kardeşlerim, hani namazın içerisinde şeytan bizim namazımızı zayi etmek için bizimle sürekli mücadele içerisinde. Ve namazın edeplerinden yine ikamet getirilirken hayalel felah denildiği zaman cemaat ve imamın namaz için artık ayağa kalkması, kad kâmetis salah denirken imamın namaza başlaması. Yani aslında biz la ilahe illallah kısmını bekliyoruz. İkamet bittikten sonra imamın namaza başlamasında da sakınca yoktur ama artık kad kâmetis salah, yani namaza başlayabilirsin. Artık namaz başlamıştır ondan sonra. Yani Allahu Ekber dese kad kâmetis salah lafzıyla imam böyle de diyebilir. Hani bazen erken de durabilirler bu şekilde. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ya da la ilahe illallah lafzıyla beraber de bu şekilde değerli kardeşlerim namazlarına durabilirler. Namaz yine hepimizin olmazsa olmazı. Yine tabii ki şöyle biz farz olsun, yine işte vacibi olsun, sünneti olsun, edebi olsun, nebzeten en azından bir kimsenin bir yanlışını, bir hatasını düzeltsek bile bu bile bizim için kafidir, yeterlidir. Bunları böyle sizlere kısaca aktardık. Tabii bir de burada namaza dair hani kılınmasını bilindiği için genelde çok basite kaçacağı için onları zikretmeyeceğim ama cemaatle kılınmalarda bazı hususları ben dile getirdim, bazı hususları hatırlattım. Mesela nedir? İşte cemaatle kılarken diyelim ki Fatiha suresini okumaması, Zamm-ı sureyi okumaması gibi.
Hocam
Tamam. Onu Murat Hocam bakar şimdi. Yani bunları cemaatle, cemaate uyan kimse ya da işte kunut duası bakın. Kunut duasında da yine hakeza okur. Subhaneke duasını okur cemaate uyan kimseler. Erkekler genelde bilirler ama bayan kardeşlerimiz belki bilmeyebilirler. Cemaate, imama uydukları zaman Subhaneke duasını okurlar. Tahiyyat, salli, barik, Rabbena bu tür duaları okurlar. İşte tesbihatları getirirler. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Ala gibi. Ama Fatiha suresini ve Zamm-ı sureleri imama uydukları zaman onları okumazlar. Hakeza besmeleyi de imama uyan cemaatin yani onu çekmezler. Besmele çekmezler. Bazen hani kardeşlerimiz besmele çekiyor. Hani böyle besmele ile başlıyorlar. Oysa ki besmele çekilmesi imamın şeyidir yani. Cemaatin çekmesi olmaz. Şimdi böyle kısaca yine bu bilgileri verdik. Zaten dediğimiz gibi nasıl kılındığında herkes biliyor. Burada bizi tedirgin eden hani namaz hangisi bozar, hangisi bozmaz. Burada namazı bozan şeylere değinelim biraz da. Namazda konuşmak. Mesela bilerek olsun, bilmeyerek olsun, yanılarak olsun, uyuklayarak olsun. Yani nasıl olursa olsun namazda insanın, yani insan sözü namazı bozar. Dolayısıyla bir kimsenin eğer ki namaz esnasında, namaz içerisinde bir şeyler konuşmuş ise burada o namazı bozar. Mesela ya da şöyle bir şey, insan sözüne benzeyen dua: Ya Rabbi beni şöyle giydir, beni şöyle yedir veya falan kadını bana nasip eyle gibi. Hani bunun gibi ifadeler ne olursa olsun. Şimdi bu ifade bana ait değil. Hani kitabi bir ifade. Şimdi farklı şekilde anlaşılmasın. Yani bunlar hepsi kitabi bir ifadedir. Yani böyle hani aklına gelebilir bir insanın. Bunları söylerse de yani dua, velev ki dua bile olsa namazın içerisinde olduğu zaman bunlar nedir? Bunlar namazı bozar. Mesela namazdayken birine selam vermek veya başkasının verdiği selamı almak. Birine selam vermek ya da başkasının verdiği selamı almak. Verilen selamı el, baş veya parmak işareti ile almak namazı bozmaz, ancak mekruhtur.
Yani işte başla kafayla hani selamünaleyküm dedi. Farkında olmadı. Tabi normalde namaz kılan adama selam verilmez. Senin namaz kıldığın farkında değildi bir an. Boşluğa düştü. Selamünaleyküm dedi. Mesela böyle camiye giriyoruz. İçeride namaz kılanlar oluyor. Namazda mı değil mi bazen bilemeyiz belki. O ara hemen selam verdi. Eğer ki o alırsa namazı bozulur. Ama kafayla böyle kafasını sallarsa namazını bozmaz ama bu mekruhtur. Namaza ait, namazda namaza ait olmayan bir şey yapmak, yani işte artık bunu siz zihni olarak doldurabilirsiniz. Ne aklınıza ne gelirse. Mesela ameli kesir diyoruz ya da çok iş, Türkçe olarak buna bu şekilde diyoruz. Nedir? Ölçü nedir? Örneğin namaz kılan bir kimse namazla ilgili olmayan, namazla ilgili olmayan bir işle uğraşırken onun namaza durduğunu bilmeyen ve bu halde gören bir kimse şüphe etmeden bu adam namazda değildir. Çünkü namaz kılan bu kadar işle uğraşmaz derse dışarıdan bakan insanı bu kanaate vardıran işe ameli kesir denir. Şimdi şöyle <coughs> mesela namaza durdu bir kimse, <clears throat> namaza durdu ve o esnada bir şeylerle eline bir şey aldı, elinde oynamaya başladı. Ebu Zer abi de gördü orada. Herhalde bu namazda değil dedi. Hatta gitti selam verdi, ne yapıyorsun falan demeye başladı ki adam namazda. Hemen şöyle elindeki bir şeyi koydu, neyi oynuyorsa. Ha bu adam bak senin zannı galibin nedir? O adam namazda değil zannındasın. O kadar yani adam namazdan ayrılmış. Fırtmış yani. Dolayısıyla o adamın namazı bozulur. Ama diyelim ki ameli kalil, az iş. Şimdi şöyle namaza durdun, adam kafası kaşındı, böyle biraz kaşıyor ya da bir şeylerle oynuyor, elbisesiyle oynuyor. Fakat namazda olduğunu biliyorsun sen, gördüğün zaman ha diyorsun ki ya bu nedir? Namazdadır diyorsun. Bu hususta hani bu genelde çok karşılaştığım için hatırlatacağım. Öncelikli olarak hani şu telefon aleti çok iyi tarafı da var, çok kötü tarafı da var. Bazen bunlar da işte telefon çalabiliyor. Telefon çalabiliyor.
Bazen acıklı, bazen oynaklı. Ben diyorum ya mübarekler, şu telefona normal bir müzik koyun. Oradan bir bakıyorsun arkadan çalıyor da çalıyor, çalıyor da çalıyor. Yani cemaat rahatsız oluyor. İmam zaten kafası başka yere gidiyor. Namazı bozduracak seviyeye geliyor. En azından o müzikleri şöyle düzgün bir şeyler konulabilir. Ve bir de diyelim ki hocam bu telefon çaldı, ne yapacağız? Bakın telefonu çaldırtma, yani çalıyorsa eğer, bakın çalıyorsa eğer elinizi sakince cebinize atın. Ameli kalildir bu. Az iştir. Cebinize atın, şöyle telefonu kapatın. Yani hocam benim namazım bozulabilir. Ama bütün insanların namazını zayi ediyorsun. Hem bozulmaz, ameli kalildir bu yani. Fakat şunu yaparsan, telefonu alırsan kim mesaj göndermiş ya da kim aramış bu, böyle güzelce bakarsan orada bu ameli kesire girer. Fakat sadece dediğim gibi telefonu alırsın, şöyle ya elinle kapatmaya uğraşırsın, kapatmaya uğraş ve kapat. Ama tabii ki daha da ötesini yaparsan bu namazı bozar, ameli kesirdir. Dışarıdaki adam herhalde namazda değildir. Telefonu açıp bakarsan, mesajı okursan, hadi bir de mesaj gönderiversen o olmaz. Peki burada şu var, namazda saç, sakal taramak ya da vücudun herhangi bir yerini bir rükunda 3 kere kaşımak. Bakın bir rükün içerisinde diyelim ki rükû bir rükundur, secde bir rükundur. Yani bunların hepsi birer rükundur. Bir veya iki kaşırsa bozulmaz ama üçe çıkarsa o zaman bozulur. Vücudun <clears throat> herhangi bir yerini el kaldırmadan 3 defa kaşımak. Bir defa kaşıma sayılır bu ve bu kaşımadan namaz bozma. Mesela elinizi attınız ama elinizi kaldırmadınız. Burayı kaşıdınız, biraz durdunuz, biraz daha. Biraz durdunuz, bir daha, biraz durdunuz, bir daha. Bak telefon dedim mübarek çaldı ama güzel şey çaldı. Ezan okundu yani. Böylesine can kurban. Böylesi güzel. Ezan okunsun, Kur'an-ı Kerim okunsun, bunlar şey değil ama böyle oynaklı falan olursa o zaman derdik ya kapatın diye söylerdik. Şimdi dediğim gibi burada 3 defa, bakın bir rükünde 3 defa bu yapılırsa şayet bozar. Ama el kaldırmadan 3 defa aynı yeri böyle şey yaparsa o zaman bozulmaz. Çocuğu alıp mesela anneler için olur mu? Olur. Çocuğu alıp emzirmekle namaz bozulur. Eğer çocuk yani namaz kılan kimseyi, yani o annesinden süt emerse Ve oradan da süt çıkarsa namaz bozulur. Bir veya iki defa süt emmekle süt çıkmazsa namazı bozulmaz. Süt çıkmasa bile iki defadan fazla emmekle de bozulur. Burada da tabii bunlar da yine olağanüstü durumlar. Belki çok gündeme gelmez ama yine fıkıh kitaplarımız bunları gündeme getirmişler. Namazda özürsüz olarak peş peşe, özürsüz olarak peş peşe ve durmadan 3 adım atmak namazı bozar. Peş peşe durmadan 3 adım atmak namazı bozar. Bir kimsenin çarpması veya çekmesi ile namaz kılan yerden, yani namaz kılınan yerden istemeyerek 3 adım yürümekle namaz bozulur. <coughs> Mesela burada tabi bazen şu oluyor. Şimdi şu saf, ben bazen kontrol ederim, hani dikkat ederim, arkaya dönerim, bakarım, boşluk varsa boşlukları doldurun derim. Arkadan namaza durdu ve orada bir boşluk oluştu. Arkadaki kimse ayaklarını yerden kaldırmaksızın, yerden şöyle sürükleyerek ön taraftaki boş safa geçebilir. Bu onun namazını bozmaz. Bakın bu o kimsenin namazını bozmaz. Boş saf, yani diyelim ki ön saf bir kişilik yer var. Sen de arka taraftasın. Sen böyle ayağını yerden kaldırmadan bu tarafa geçersin, geçmelisin yani. Arkada durman hoş değildir. Yani o şekilde gidebilirsin ama 3 adım peş peşe bunu yaparsan o zaman namaz bozulur. Ya da namazda sadece bir defa bir el ile başındaki sarık veya takkeyi alıp yere koymak yahut bunları yerden alıp başına giymek namazı bozmaz. Eğer namazda sarığı çözülüp bunu tek elle bir veya iki kere düzeltmekle namaz bozulmaz. Namaz kılan el veya kamçı ile birisine vurursa burada namazı bozulur. <coughs> Şimdi bazı şeylerde <clears throat> Arabistan'da, Suudi Arabistan'da hani Kabe'de falan o sütre şeklinde, yani kendileri bir kimse namaz kılarken önüne geçmemek için şöyle ellerini şey yaparlar. Öyle değil mi? Yani önüme geçme derler. Böyle elini bu şekilde yaparlar. Tabi bu vurmak için değil.
Vurmak için değil, bu sadece önünden geçmemesi için. Hani hadisi şerifte de var ya, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yani 40 yıl beklerdi. Eğer ki yani onu oradaki şeyi bilseydi bir kimse. Dolayısıyla burada bu şekilde yapar. Namaz kılan bir kimseye ileri git veya yanında namaz kılacak olana yer aç denilse, o da başkasının emrine uyarak bunları yapsa namazı bozulur. Çünkü başkasının emrine orada yapamaz. Yani başkasının emriyle hareket etmiştir. Dolayısıyla bu kimsenin namazı bozulmuştur. Ancak kendini ileri gitmesi veya safta yer açılması ile daha yeni bahsettim. Burada namazı bozulmaz. Böyle durumlarda siz ön tarafa doğru gelirsiniz. Diyelim ki dışarıda kılıyorsunuz, sahrada böyle açık bir yerdesiniz. Güneşten rahatsız olan bir kimse bir veya iki adım yürüyerek gölgeye çekilse namazı bozulmaz. Bakın, yürümek burada miktarını söyledik. Durmadan peş peşe 3 adım atmak dedik. Ama burada gölgeye geçmek için şöyle bir veya iki adım yürürse burada bu namazı bozulmaz. Namazda pantolonunu bağlamak namazı bozar, çözmek ise bozmaz. Namazda olan kimseden bir şey istenip o da evet veya hayır anlamında işarette bulunsa bunun namazı bozulmaz. Kıbleden göğsünü çevirmek bu namazı bozar. Kıbleden göğsünü çevirmek. Kafasını çevirirse bozmaz ama nedir? Hoş bir davranış değildir. Dışarıdan bir şey yemek yine bu da namazı bozar. Dişleri arasında işte kalan nohut tanesi kadar şeyi yutmak da namazı bozar. Ağızda sakız veya başka bir şey çiğnemek de bunlar da yine şöyle ki eğer ki ağza alınan şeker eridikçe tadı boğaza gitse namazı bozulur. Namazdan önce diyelim ki adam baklavayı yedi. Namaz kılarken de bunun ağzında böyle tadını hissediyor. Ama bunun namazı bozulmaz. Yani en güzeli nedir? Dişlerini fırçalaması ya da misvak kullanması, ağzına gargara vermesi. En azından o namaz esnasında onun tadını almaması için. Namazı velev ki bu ağızdaki kalan şeyler, kırıntılar, baklavadır, börektir, çörektir, işte neyse her neyse. Bunların tadını almamak için öncesinde dişlerini fırçalarsa veyahut da gargara yaparsa o zaman daha güzel bir şey olur. Tabi bir şey yemek, içmek zaten namazı bozar değerli kardeşlerim. Özürsüz olarak öksürmek de namazı yine bozar. Bir özürden dolayı öksürmek namazı bozmaz. Diyelim ki okuyuşuna engel olan balgamı gidermek, sesini güzelleştirmek, yanlış okuyan imamın hatasını doğrultmak, namazda olduğunu bildirmek için öksürmek namazı bozmayan özürlerdir değerli kardeşlerim.
Daha sonra da devam edelim inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha. Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmmeh ve salâtil gâimeh. آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد.